Bir tane bütün atacaksın.
Hı.
Bünyeyi alıştırmak açısından. Üçüncü gün demiş. Sabah bir tane atacaksın, akşam yarım atacaksın.
Beyaz şapkalı var. Birinci.
Beşinci, altıncı gün sabah bir tane, akşam bir tane.
İkinci kişi kırmızı montlu arkada.
Yedinci, sekizinci, dokuzuncu, 10. gün sabah bir tane, akşam öğlen bir tane, akşam yarım.
O geri dönüyor.
Bu bir şey
Geldim ha
Evet.
bulamadı herhalde.
yerden tamam.
Bunları takip edersin bugünleri. Nasıl yapacaksın onlara buradan
Hı.
Sesi şey yaptık.
bakarsın. 11. 12. 13.
1 lira bile yok diyor.
14. gün artık sabah da bir tane, öğlen de bir tane, akşam da bir tane.
Çok az bir şey almışlar.
Daha sonra da kullanırsan sabah, öğle, akşam birer tane tok karnına kullanmaya devam edeceksin.
1-2 lira falan gibi. Bu da üçüncü mavi mont.
Şu yukarıdaki bünyeyi alıştırmak için öyle yazmış. Tamam. Bugünlerden takip edersin. Gelecek.
Tamam, sağ ol.
Anlayabildin mi?
Hı, anladım oğlum.
Şimdi ben şimdi şöyle bir soru
O anca bir şekilde olsun. Öyle var da.
Kapıdan alet kullanarak içeriye girmişler. O arada yani önemli bir kayıp yok bizim için. Birkaç lira kasadan almışlar ve bir de burada sadaka kutusu, bağış kutusu vardı. Onu alıp götürmüşler. Kamera kayıtları var. Emniyetin takibinde bu olay sonuçsuz kalırsa başkaları yine aynı şekilde bize ya da başka yerlere aynı uygulamayı yapabilir. Aynı hırsızlık olayı yeniden gerçekleşebilir. Bu nedenle biz de şikayetçi olduk. Tahminimiz 100-150 TL kadar bir rakam vardı. Tam olarak bilmiyorum tabii. Yani çocukça bir hareket. Çünkü etraf kameralarla dolu. Yan tarafımız 112, 24 saat insan var. Karşı taraf hastane, diş hastanesi 24 saat açık. Sonra buralarda çağrı iş merkezi olarak görevliler var. Onların kameraları var. Yani böyle bir ortamda buraya girmek, içeride bizim kameramız var. Böyle bir ortamda buraya girmek yani pek sağlıklı bir düşünce değil.